Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne için?
Daha sonra izlemek için. Sen ne yapıyorsun? Dolma mı yapıyorsun?
Evet.
Hmm.
Erva atma yere.
Ne dolması bu?
Ay.
Andu. Müsellim.
Ne haber amca?
Çilek ye.
İyi be.
Çilek ye.
Durdum.
Ha?
Çilek ye. Biliyor musun?
Durdum.
Nereye gittin?
Sığırlara.
Ha, iyi. Ah.
Bak.
Ne yapıyorsun? Göreyim bakayım. Oo, çok güzel, çok güzel bir şeye benziyor ya o öyle.
Altını da göster.
Bak.
Bakayım o ne, saat mi o?
Hayır, altı.
Ha.
Islatacağım o da. Hı hı.
Teyze, baba seni çekti az önce.
Oo, hanım.
Şeyler desene.
Ne diyeyim ben? Amcam olmasa diyor. Seni çekiyor boyuna kız kırmızı karaya. Musa Bey keranı tutmuş baksana demek iyi. Niye bir şey demedi mi?
Merhaba.
El salla.
Böyle oturup YouTube'a yükleyeceğiz.
El salla. Oo.
Şey demedim mi? Tabii kenara değil dedim.
Baba bu böyle yapıyor hep. Baba bak.
Ah.
Böyle yapıyor.
Bakayım, bekle geliyorum.
Baba böyle.
Bekle bakayım.
Evet, şimdi sendeyiz Erva'cığım. Evet komşum, ne yapıyorsun? Nereye geldin sen?
Köye.
Köye mi geldin?
Evet.
Hmm.
Sen nereye geldin?
Ben de köyümüze geldim.
Az önce ben Nenemin köyündeydim.
Evet. Neredeydin?
Nenemin köyünde.
Ha.
Evet. Sonra da geldim buraya.
Gençlikler gibi yapraklarını kadar.
Bir daha çekeceğim mi baba?
Efendim?
Bir daha çekeceğim mi?
Evet aşkım.
Ha? Olan gibi
Baba bana bak.
Bakıyorum.
Bak. Gel buraya.
Geliyorum. Evet. Ne yapıyorsun sen şimdi? Suyunu mu sıkıyorsun?
Evet.
Hı?
<laughs>
Hı hı.
Tek. Ne çektin?
Aa, yine ıslattın sen şimdi onu.
Ne?
Kurulamışsın sen onu.
İyi. Ne?
Yaprakları.
Evet doğru.
Hı hı. Tekrar ıslattın.
Ne? Çünkü pişiyor belki. Sonra yiyeceğiz onu.
Tamam.
Bak bir şey göstereyim mi? Bir şey göstereyim mi?
Evet.
Ha bak. Gelin bir buraya.
Bekle, giriyorum.
Sonra yol sopayı gel.
Bak.
Oraya gel, gideceğim buradan.
<laughs> Bak yere.
Evet, ıslanmış yer.
<laughs>
Evet. Hadi yaprak da sar bakayım. Sen sar bakayım. Sarmasını öğren bakalım. Hadi bakalım. Erva sardı mı hiç?
Yok.
Neden?
İşte. Hey.
Gel möylere bakalım.
Böyle mi?
Nereye gitti Ömer Efendi?
Anne böyle bak.
Geldi o.
Böyle gidiyoruz.
Gel.
Sen nereye gidiyorsun?
Böyle böyle.
Gel sen burada bekle. Tamam gel. Tamam burada bakalım böyle. Fazla yaklaşmayalım.
Kaçışlı da var. Kolye.
Hı hı.
Saatime de gel.
Yok. Para verdi bayram için.
Para vereceğim sana. Saatime vereyim, para vereceğim sana.
Nereye gidiyoruz?
Yürüyoruz böyle.
Bak.
Bak elime.
Köpek nerede Erva?
Ne?
Köpek nerede?
Burada.
Aa, buradaymış. Teyze sana duruyordu.
Ne?
Teyze sana duruyordu.
Teyze mu?
Ha, biz bakıyorduk ya videoya. Burada mı duruyordu? Burada mı duruyordu?
Buradaydı.
Şurada değil mi? Şurada duruyordu.
Evet.
Burada duruyordu değil mi?
Kaçtı sonra da.
Evet, biz böyle gelmiştik değil mi? Bakmıştık böyle.
Böyle mi?
Evet.
Bu kimin arabası?
Amcanın.
Musa Bey mi?
Hakkı amcanın.
Ha, nereden buldun? Kaçış yeri değil mi?
Hı?
Kaçış yok ama. Kaçış nerede kaldı acaba?
Tam böyle biz.
Acaba kaçış nerede? Kaldı.